Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Realtek H D Audio nasıl indirilir ve kurulur bunu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar e, öncelikle e, yazıyoruz ki yazacağımız şey Realtek H D Audio indir yazıyoruz. Yazdık arkadaşlar. Gezginler başlıyor. Ben gezginlerden indiriyorum. Arkadaşlar bütün bilgisayarda bilgisayarlarda oluyor diye biliyorum. Aynen. Ee, o bilgisayarınız otuz iki bit ise bunu indiriyorsunuz. altmış dört bit ise bunu indiriyorsunuz. Ben e, bunu indireceğim. E, başladı gördüğünüz gibi. E, ben daha önceden indirmiştim. E, indirmesini hiç beklemeyeceğim. Şunu öyle iptal edeyim. E, ben bunu masa üstüne atmıştım arkadaşlar. E, öncelikle giriyoruz indirdiğimiz setup'a. Bir dakika. Evet diyoruz arkadaşlar. Şöyle bu yükleniyor. Hepsi böyle yüklenecek, bitecek arkadaşlar. Ben daha önce yükledim. Şimdi bir daha yüklemeyeyim. Ee, sonra arkadaşlar e, geliyoruz bilgisayarımıza. Yerel disk C'de nereye kurduysanız ona giriyorsunuz. Program Files. Şurada Realtek yazacak. Giriyorsunuz audio'ya. H D A yazacak. Arkadaşlar e, burada R A W C P L altmış dört yazacak. Buna basacaksınız. Ben de e, ilk kurduğum zaman buna iki defa tıkladığım zaman ben de e, hiçbir şey yapmadan kurmuştu. E, bir de arkadaşlar bu Realtek e, çok işe yarıyor. E, bunu belirteyim. Sesi yükseltiyor, mikrofondaki cızırtıyı gönderiyor. Şöyle iki tık yaptınız mı e, iş bitiyor arkadaşlar. Ben de öyle olmuştur. E, geldiniz mi bunun olup olmadığını nereden kontrol ediyorsunuz? Şöyle e, isterseniz ses ayarlarını açalım. Açtığınız zaman burada e, tıklıyorsunuz. Burada görüyorsunuz Realtek High Definition Audio yazıyor. Yani bütün şeylerin yanında Realtek yazacak arkadaşlar. Front Mic Realtek. E, bunu bu yazdığımı bilin ki e, olmuştur. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. E, umarım e, beğenmişsinizdir. İşinize yaramıştır. E, yapamadığınız yerleri yorumda belirtin. E, kendinize iyi bakın.